Barutu nereye koyuyoruz?
Namlunun dibine. Çakılları namluya sürüp keçi tapayla sıkıyoruz. Nişangahı kurup ateş.
Yaman pusatmış. Nerede kullanacağız bunları şehzadem?
Yanoş'un karşımıza kolay çıkacağını sanmam. Savaş öncesi bizi yıpratmak için elinden geleni yapacaktır.
Yani baskın falan mı dersiniz?
Orasını kestirmek güç. Ancak hünkârımıza hedef almak isteyeceği aşikar. Muhtemel bir sızma harekatında Sultan Otağı size emanet.
Eyvallah şehzadem. Eyvallah da bunu Yeniçeri'ye belli etmek için talim gerek.
Endişeli gördüm seni. Kaygın nedir?
Kurtçu Doğan'ın haberi olmadan bunu yapmak imkansız. Her ortada ona yakın biri var.
O vakit kurtçuya da belletiriz.
Nasıl olacak bu iş?
Orası sinemde kalsın. Sen Saruca'dan silah tertibatını iyice öğren. Ötesini ben hallederim.
Prokopios'un Bizans tarihi.
Okumuştum. Eski Bizans'ı anlatır. Tek kelimeyle entrika.
Şimdi de durum pek farklı sayılmaz şehzadem. Ancak Demetrios tahta geçmiş olmayı başarsa bile bize ne gibi faydası dokunacak hala anlamış değilim. Yarın yine düşmanımız olmayacak mı?
Hasımlığından korkum yok Lala. Bana verdiği sözü yerine getirsin kafi.
Ne sözü?
Orhan'ı bize gönderecek.
Nasıl? Nereye?
Zağnos yola çıktı bile.
Haberim olsaydı yalnız bırakmazdım.
Bilirim Lala, bilirim. Biraz da bundan ötürü demedim. Sen bana burada lazımsın.
Yoksa